Locked away.
Biz böyle bir şey yapmıştık. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Wow. Dayı bak, kapıyı açmayın. Video
I pirouette through joy and pain.
Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ha. Savaş arenasını çok severim. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Sen küfür ederim. Neyse şuradan bakalım. Kaçız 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 kaçız.
I whisper softly in your ear. Who cut my strings, who pulled so tight? Mid, please guide me through this fight.
El Primo!
Intertwine, I curse my
For pain and for glory!
Oyuna girdik. Oyuna girdik arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız şuradan kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu arada uzun atışlı oyunculardan seçerseniz sizin için daha çok avantajlı oluyor. Benim bölmem var, bakın. Buraya geçiyorsunuz. Buradan böyle uzun mesafede vuranları da vuruyorsunuz. Orada adam var. Şimdi onu almaya gidiyorum. Gelişi güzel ama bakın. Lan niye dondu? Dondu az önce. Şunlara yardım edelim de şunlar buraya giriyorlar. Buna odaklanıyor bu. Sonra ben buna vurabiliyorum böyle. Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel ama bakın. Bir de olsa ha. Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel ama Mortis sen gel abi. Ya yeter abi. Sen öl.
Alıyorum, al, al. Aldım bunu, çok rahat aldım. Ah. Mortis yine geldi ya. Şu Mortis bir git. Öleceğim. Bir kere bile ölmeyeceğim, bakın bizi. Aa, yeni şeyim var. Yes. Şu Mortis bir kaşınıyor ya. Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel ama bakın ben. Ay. Şuraya saklanalım. Geç bile kaldım. Şunu öldürelim de. Ya Mortis'i öldürdük yine. Adı olmadığı için Mortis ölmedi. Adı yok. Sen gel abi, Koreli misin abi, o isim ne ya? Güzel olur, güzel olur, geliş güzel. Fırlatma özelliği var bende. Şimdi girdim. Güzel olur, güzel olur. Öldüm. Asok yardıma geliyorum Asok. Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel ama. Asok buradaki adam. Ya Mortis bu arada benden mutlu oyunda yani. Aa, Asok öldürdü. İlk defa Asok bir kişiyi öldürdü yani Mortis. Yani Mortis hep beni öldürdü de o yüzden diyorum. Geliş güzel olur, güzel olur, güzel olur. 57 yaptım, 50, 47, 40, 33, 31, 30, 29, 28, 27, 25, 22, 21, 18, 16, 14, 12, 11 yeniyoruz hadi. Temprimo var. 11, 3, oha. Aa. Yes, kazandık. Dağ başında soğuk varmış. Geçit ver. Aa. Şurada parlama oluyorsa şu sayı yazan yerde kavan yazıyor ya. Amortis mi geliyor? Gelmiyormuş. Güzel. Ben biriktiriyorum bunları. Benim öyle bir tane daha savaş arenası veriyorum. Sonra Rosa'yı alacağım.
Güzel olur, güzel olur, gelişin güzel olur. 3 el atacağız. Üçünü de kazanırsak abone oluyorsunuz. Üçünü de yani bir tanesini kazandık mı? İkisini kaybettik mi? Olmuyorsun. Olmaz. Bir tane kazan. Ay, iki tane mi kazandım? Like atıyorsun sadece, tamam mı? Ay bir yıkılmamış değil mi? Doğru. Güzel oldu, güzel oldu. Gelişi güzel. Girdim. Git bebek ya. Fırlatayım ben seni bir şöyle. Şurada bir de olsa da ooo ben bunu alayım bir bekle. Canımız da olsun. Mına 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 mına. Mına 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 mına. Bekle.
Face of Fury! Show must go on. El Primo is here. Sin dolor, no hay gloria.
Oh, göremedim. Burada şey var da. Ama göremedim. Bir anda yanlışlıkla videoyu kapattım sandım da. Bir bakın şimdi. Aa, kulemiz yok oldu. Yengem falan kapıyı açıp giriyorlar. Ben odadayım da. Yani odama gizli giriş yapıyorlar. Girdikleri için arada sırada bu mikrofonu kapatmak zorunda kalıyorum. Uç embrimo uç. Şunu alalım. Biliyorum. Kafamızı yalıyorlar biliyorum. Ölmeyelim de. Tamam geldi şey. Uçalım şunu şöyle şuradan. İndirdim. Bayağı indirdim. 75'e indirdim. 81'den 75. Güzel. Oo. Durumumuz çok kötü. Tamam. İki kişi var. Hemen şunlara bir. Of. Aa, kaçmam lazım. Aa. Kanka nereye gidiyorsunuz ya? Aslında şuradaki adam var. Adam var ya, yeneceğiz biz ya. Bunlar ne ya? Bunlar bot gibi oynuyor.
Heh, fırlattım. Koydum. Tamam da yanımıza. Kanka bir git ya. Sen bir öl. Yes. Ulti olmasaydı gidiyordum. Şunu alalım, güzel olur. Tamam, aldık aldık. Onu aldı o zaten. Ben varım burada ben. Ben varım kanka ben. Kanka varız biz burada ya. Geç bile kaldı. Zaki nokta X nokta 1 öldürdü beni. Geç bile kaldı. Geç bile. Abi yürüyemiyoruz ki. Yürüyemiyoruz ki şu ikisinden. Atladım. Kaçtım. Öldüm sandılar. Gidip aa! Abi öbür taraftan gideceğim. Üzerine dalmamız lazım. Almaları lazım bunların. Bizim şurada küçükler var ya, bebekler. Bunları alır ya artık. Bekle şunları alalım. Şey gelecek. Kaju mu? Ben ismini söyleyemem onu. Kaju diyorum. Kaju da yemek. Oha, bu da atılıyor lan. Ben o atılmıyor zannettim. Bunu da aldım baya. Kaju mu nedir o geliyor galiba. Evet. Kaju geliyor. Kaju diyorum. Söylemiyorum. Gel gel kanka bekle. Şöyle. 10, 17 bekle. Şu şeyin hızlıca gelmesi lazım. Dayanalım o zamana kadar da. Aldım aldım. Geldi geldi geldi. Çıkalım. Hadi geldi geldi kanka geldi, gelmen lazım. Buraya gelsene. Bu geldi bu. Kanka adamın gelmesi lazım. Gel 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 buraya gel. Pişt. Geldi. Gelemiyor buraya. Oha nasıl gele? Ya alacaktım, gelecektim kaçıyor.
Ah, eksi bilelim. Kaybettik bir. Şimdi bir tane daha oynayacağım. Onda kazanırsam like atıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Like atın. Like atıyorsunuz. Buna da başka bir şey mi girsek? Hesaplaşma mı girsek? Bekle. Tek kişili hesaplaşma gireceğim. Abi bu ne? Girdim. Şap şıp. 10 kişi mi diyor? Oha. 5'e 5 mi oynuyoruz? Yoksa herkes... Oha, bu ne lan? Aa, ilk defa görüyorum hayatıma bak. Oğlum bu ne? Ben bunu... Çok iyi lan, ben burada kazanırım. Bunlara alırım. Tekim bir de. Orada kanka tek olmak daha iyi. Tek olmak çok iyi. Adam geliyor. Bizden benden onun adam. Duruyor öyle. Ha, orada bekle. Aldım. Aldım. Yes. Kişiyi ben öldürdüm. Geç bile kaldı. O da onu aldı. Ben mi aldım onu? Ben kimseyi öldürmedim ki. Hepsini ben öldürsem. Ses ne oğlum? Ha, ooo, herkes orada. Siz ne yapıyorsunuz burada? Birisi neymiş bu? Şuna da ultiyi kullanalım. Nerede o? Oha! Of! Galiba hepsini ben öldürdüm. Kazandım. Like atıyorsunuz. Hadi bay bay arkadaşlar. Video daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.